Merhaba, ben Bedirhan Çilingir. Artvin Çoruh Üniversitesi Orman Fakültesi Orman Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz üniversitemizin Seyitler Kampüsü'nde yer almaktadır. Orman Mühendisliği bölümünde yeni ormanların kurulması ve yetiştirilmesi, mevcut ormanların sürdürülebilir şekilde yönetilmesi ve korunması adına donanımlı orman mühendisleri yetiştirmek amaçlanmaktadır. Orman Mühendisliği bölümünde temel mühendislik dersleri haricinde orman botaniği, entomoloji, zooloji, yaban hayatı, silvikültür, orman amenajmanı gibi orman mühendisliği içerisinde işimize yarayabilecek mühendislik dersleri almaktayız. Ayrıca bölüm dahilinde ilgi alanlarımıza uygun şekilde seçmeli mühendislik dersleri alarak eğitimimizi tamamlamaktayız. Üniversitemiz Seyitler yerleşkesinde kapalı spor salonu, halı saha, tenis kortu ve açık spor alanları mevcut. Bu tesisler voleybol, basketbol, futbol, tenis, masa tenisi, satranç, bowling gibi faaliyetler için öğrencilerin kullanımına açık. Kapalı spor salonunda bir tırmanma duvarımız var. Ayrıca üniversitenin diğer tesislerinde kayak, kano ve rafting gibi sporları yapmak da mümkündür. Artvin Çoruh Üniversitesi Orman Fakültesi Orman Mühendisliği bölümünde eğitim süresi içerisinde 4. veya 6. dönemin sonunda yapılan 20 günlük staj dışında 8. dönemde yani okulun son döneminde işletmede mesleki eğitim programı yapılmaktadır. Bu programda öğrenciler orman işletme şefliklerinde birer mühendis adayı olarak 70 iş günü boyunca tam zamanlı ve uygulamalı eğitim görmektedir. Orman Mühendisliği bölümünden mezun olanlar başta Orman Genel Müdürlüğü, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Çölleşme Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü olmak üzere birçok kamu kurum kuruluşunda iş bulma imkanına sahiptir. Ayrıca serbest meslek mensupluğu belgesi ile özel ormancılık bürolarının sahibi veya çalışan olarak görev alabilirler. Orman Mühendisliği bölümü, kamuda en çok istihdam sağlayan mühendislik bölümlerinden biridir. Köklü bir meslek grubu içerisinde iyi bir kariyer imkanı sunar. Doğa severler için okunması eğlenceli bir bölümdür. Neredeyse çalışmalarının tamamı doğada, arazide ve yerel halkla iç içe gerçekleşir. Açıkçası Artvin küçük, sakin, güvenli ve huzurlu bir şehir. Neredeyse herkes birbirini tanıyor. Büyük şehrin gürültüsünden uzak, doğa ile iç içe bir öğrencilik hayatını burada yaşayabilirsiniz. Fakültemizde öğrenci ve akademisyenler arasındaki ilişkiler oldukça iyi. Kendinizi büyük bir ailenin parçası gibi hissediyorsunuz.
Artvin Çoruh Üniversitesi Orman Fakültesi, tecrübeli kadrosu, sahip olduğu teknik donanım, mesleki uygulama alanlarına yakınlığı ve işletmede mesleki eğitim programının uygulanması ile orman fakülteleri arasında ön plana çıkıyor. Tüm bu faktörler verilen eğitimin daha etkili olmasını, meslek tecrübesinin başarı düzeyinin artmasını ve mezunların kamu ve özel sektördeki istihdamında ön sıralarda yer almasını sağlıyor.